Çok teşekkür ederim. Ee, ne için teşekkür ederim diyorum. Bu kanalın ikinci kanalı çok iyi ilerledi, size göstereyim. Arkadaşlar bu benim kanalım Umut Y T iki Short. seksen dört izleniyor. Teşekkür ederim. Like atın. Like ve abone atın buna. Yorum yazın. Yorum yazın. Abone olun. Daha iki aboneyim. İki. Birisi, birisi başkası. Ben değilim. Başkası. Bak bunu daha iyi yapın. Arkadaş adım böyle Umut B S iki Short yazarsınız. Çık, belki çıkar belki çıkmaz. Bak iki saat önce attım. Buna bak, buna bak. Bak Titanic benim videomu çalmaya çalışmış. Yok lan yanlış. Titanic bu. Bak bu beş iken bin iki seksen dört. Benim içeceğim içerik çalmak kötü bir şey kardeş. Bunu unutma. Bak o on saat ve iki saat önce. Ya ben onu direkt iki saat önce uyandım, editleme için yaptım. Sonra başka bir yere bir şey attım. Kutay'a gitti. Kutay da benim şeyimi aldı. Olabilir. Belki yanlış anlatıyorum. Bakın on iki on saat, benimki iki saat. Editlerken çok zordu. Benimki, bakın bununki tam ama benimki dıştan. Niye ben onu televizyona attım. Televizyondan videosunu çektim yani. Like ve abone olmayı unutmayın. O, o kanalına abone olun. İlerliyorum. Oha, direkt geçti lan. seksen yedi, seksen yedi. Bakın bu bir, bir gözükürken bak ilk yedi, dört, bir, seksen iki, bin iki attığım şey. Uf. Ben bir baba bir oyun be. Arkadaşlar like atmayı istiyorsanız like atın. Like atın daha gelsin. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün ayı, bugün ayı kaçıymış? yirmi sekiz. yirmi, yirmi sekiz gün son yirmi yedi Mayıs'ta Euro gelecek. Vlog nasıl diyeyim? Gittim oradan bir yerden vlog çıkacağım. Okulun yakında. <clears throat> Okul yakında. Kayıta başlayacağım. Hangisi merhaba arkadaşlar. Bugün böyle böyle şeyler yapacağız diye. Oha, bir, bir kişi de izledi ama bir iki like'ım var. Geriliyoruz. Gerile gerile gerile.
Yerine. Bakalım. Editteyken çok zor oldu. Arkadaşlar çok zor oldu editteyken. Titanit'e de abone olun. Bana da abone olun. Ona yanına yaz ki I'm Minecraft yaz. I'm Minecraft.
Who are you?
Arkadaşlar oraya bir yorum yazın. Titanit'e Umut Opiro yazın oraya. Bakın dört tane Yunan var. Göstereyim size. dört bak. Bu bir. Bu iki. Üç. Bir. Bu dört. sekiz kişi. seksen. seksen diyorum ya. seksen sekiz. Bir de bin. Bin milyon oluyor. Ne gül. Ne şaşırırım arkadaşlar. Hadi. Bay bay. Bay bay.